Merhabalar, nasılsınız? Hazır Lezzet'e hoş geldiniz. Hazır Lezzet'te bugün elinizin altında az da olsa bir tavuk varsa mutlaka bu tarifi deneyin derim. Az yağ ile, sebze ile yapabileceğiniz bir tavuk yemeği tarifi. Öncelikle üç adet orta boy patatesi halka şeklinde doğruyoruz. Eğer buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. üç adet de köy biberi vardı elimde, onları kullandım. Büyükçe bir domates kullanıyorum. Domatesin kabuklarını kesinlikle soymuyoruz. iki adet orta boy soğan, kesinlikle sebzeleri küçük küçük doğramıyoruz. Şöyle gelişi güzel doğruyorum. Kapya biberi isteğe bağlı. Benim elimin altında vardı, doğradım. Elinizde varsa kullanın, yoksa kullanmayın. üç dört işte sarımsak ekliyorum. Yarım çay bardağının yarısını yağı ekliyorum. Karabiber, tuz, biraz da kekik ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle tabana bir yerleştiriyorum ve daha sonra sosunu hazırlıyorum. Sos için bir çay bardağı yoğurt ve bir bölü dört zeytinyağı ekliyorum ve bir tatlı kaşığı salça ve arkasına baharatlarını ekliyorum. Mutlaka açıklamalar kısmına malzeme listesini ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Ve şöyle karıştırdıktan sonra tavukları içine atıyorum ve şöyle güzel bir harmanlıyorum. Kesinlikle bekletmiyorum. Hemen tepsiye yerleştiriyorum. Ve yüz seksen derece alt üst ayarda kırk beş elli dakika kadar pişiriyorum. Üzerlerine de bolca sarımsak doğruyorum. Çok lezzet veriyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ve fırına veriyorum. kırk beş dakikanın sonunda pişti. Kesinlikle su koymadım. Üzerine yağlı kağıt sermedim. Olduğu gibi fırına verdim ve fırından bu şekilde çıkardım. Görmüş olduğunuz gibi ne kadar da tabanında su var hala. Ve deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Gelecekteki tariflerde görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.